Hayatım bugün gidip şu karavanı kiralasak diyorum. Artık hazırlıklara başlasak iyi olur. Zamanı geldi. 15 gün sonra okullar kapanıyor. Ha annen de bir ara akşam buluşup yemek yeriz. Ne zamandır dışarı çıkmıyordur. Değişiklik olur kadına.
Mehmet, her günümüzü sürekli aksiyon halinde geçirmesek ben bu tempodan yorulmaya başladım. Ailelerden de.
Yani ne tempo? Alt tarafı bir yemek yiyeceğiz. At artık şu üstündeki Nemrutluğu güzelim. Her şey yolunda.
Şimdi yemeğin sırası değil. Ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Karavanı kiralamak istiyorsan git sen kirala. Beni bozmaz.
Tamam canım, karavan kaçmıyor ki. Sana da uygun olan bir zamanda gideriz. Sensiz nefes bile almak istemiyorum aşkım.
Niye? Biraz ayrı nefes alsak fena olmaz. İkimizin de biraz özel alana ihtiyacı var bence kanka.
Tamam, sen bilirsin. Sorun yok. Ama o karavanı mutlaka beraber alacağız ona göre.
Bakarız Mehmet.
Tamam, görüşürüz.
Anneanne?
Anneanne ya. Kalk çabuk. Ne oluyor bakayım burada? Senin yüzünden Japonya gezimi erteleyip buraya uçtum Tokyo yerine. Kiraz çiçekleri bu sene de kaçtı.
Anneanne bu çok güzel. Sağ ol.
Tamam bir şey değil. Dur tepeme çıkma. Dur bakayım. Dur dur ha.
Ya nereden çıktı bu?
Depresyona girmişsin. Ders falan çalışmıyormuşsun. Bari bir işe yara. Çabuk giyin, beni kahvaltıya götüreceksin.
Ya dur sabah sabah.
Anne kahvaltı hazır aşağıda.
Ay sizi çekemem şimdi. Hadi Tolga.
Ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Sus bakayım. Depresyona girince sen de gelirsin.
Ya anne, niye anneannemin programını bozdunuz? Hay Allah. İyiyim ben anneanne, abartıyorlar.
Bak hala konuşuyor. Kravat tak. Yıldırım arabanın anahtarlarını ver.
Buyurun.
Tolga 5 dakika içinde arabada ol. Uç.
Hadi bakalım. <laughs>
Telefonla operaya bilet alınıyor mu? Bir de festivalde birkaç konser var. Gitmem lazım mutlaka. Davetiye bulursun sen.
Emriniz olur kayınvalideciğim.
Hadi Melda gir artık.
Gidemem Birol. Dönelim. Ya şimdi ev sahibi de evdeyse?
Kadını ararken düşünseydin bunları. Özür dilerken niye düşünüyorsun ki? Melda. Ne karar aldık biz dün akşam? Eğer inip o eve gitmezsen seni zorla indirir basar giderim. Nereye gidersen gidersin sonra. Ama sakın eve dönme.
İyi anladım. Gidiyoruz.
Nazik olmayı da unutma.
Şu kayısıdan da alalım sana. Gel. Dur dur dur. Bal. Heh, taze peynir.
Sosis de koy.
Sosis olmaz. Abuk sabuk şeyler yediğiniz için sapıtıyorsunuz böyle zaten. Biraz siyah ekmek yiyebilirsin. Gel bakayım.
Ya böyle bir yere getirip aç mı bırakacaksın beni?
Heh. Hadi hadi masaya. Taze meyve sularımızı da söyleyelim hemen. İnsan ne yerse odur. Ne bir fazla ne bir eksik.
Sağlıktan bahsedene bak. Yine sigaran elinde bakıyorum.
Benim sigarama laf etmeyin diye kaç kere söyleyeceğim. Otur çabuk anlat. Ne oldu? Arzu'dan ayrılmışsın. Yeni bir kız varmış. Bir şeyler geveledi seninkiler ama pek anlayamadım. Ne olmuş? O kız da mı gitmiş? Arzu mu gitmiş? Nedir?
Ya bir dakika, bir dakika. Baştan anlatayım.
Kısa olsun. En çarpıcı yerlerini anlat. Adı ne kızın?
Adı Yeşim. Okulun kayıt gününde tanıştık.
Ha.
Siz de takdir edersiniz ki Perihan Hanımcığım. İnsan çocuğu için korkunca ne yaptığını bilemiyor bazen. Bu yaptığım şeyi haklı çıkarmaz biliyorum ama... sizi temin ederim ki söylediklerim gerçek düşüncelerim değildi.
Efendim?
Sizi temin ederim ki söylediklerim gerçek düşüncelerim değildi.
Daha fazla konuşmanıza gerek yok hanımefendi. Sizi anlıyorum. Analık bu, başka şeye benzemez. Ama ben karışamam çocukların işine. Hem biliyorsunuz laf geçmiyor şimdikilere. Ah, ne dalgınım, size bir şey ikram etmedim. Ne içersiniz, çay kahve?
Size zahmet vermeyeyim. Eşim de dışarıda, arabada zaten.
Aa, neden daha önce söylemediniz? Onu da çağırın, bir kahve ikram edeyim. Buralara kadar gelmişsiniz.
Sizin daha yapacak bir sürü işiniz vardır.
Merak etmeyin, 5 dakika sürer. Ay ne olur çağırın eşinizi.
Peki madem.
Of Irina. Kafayı yiyeceğim ya. Ya o annem olacak kadın yüzünden Derya beni terk edecek. O zaman ne yapacağım ben ha? Ben Derya olmadan nefes bile alamam.
Vah vah vah.
Beni yanından gönderdi resmen kız ya. Beni artık istemiyor, anlıyor musun? Ah anne, yaktın beni ya.
Она его не хочет, Мельда Ханым. Смотрите, что вы наделали. Вы играли сердцем своего сына.
Gelebildin demek.
Gelmedim anne. Sana hesap sorup gideceğim.
Oğlum annen nereden geliyor biliyor musun?
Ya nereden geliyorsa geliyor ya.
Derya'nın annesine gittik.
Niçin?
Ben biraz uzanacağım izninizle. Görevimi yerine getirdiğime göre beni rahat bırakırsınız artık sanırım.
Baba. Anlatsana. Niye gittiniz? Ne oldu?
Annen olanlardan ne kadar çok pişman olduğunu söylemek istedi.
Aa, Perihan teyze ne dedi?
Anlatıyoruz ya oğlum.
Hatırlayamıyorum dedi. Demek ki beyninin o bölümü silinmiş. Hasan kim diyor. Böyle boş boş bakıyor.
Kaçıkmış işte belli.
Kaçık deme eşime. Ben onu seviyorum. Hayatımın aşkı o benim. Çok güzeldi bir kere ama soğuktu. Böyle istemezse elini bile tutamaz.
Iy, en uyuz olduğum şey. Kadın dediğin sıcak olacak, sıcak.
<laughs> Ben de uyuz olurum. İkisinin de hayatını mahvettim.
Hayır, o ikisi senin. Bak, bir kere sen yakışıklısın. Baban zengin. Seni elinde tutacak kız bunları göze alacak. Senin gibilerin heveslisi çok olur.
Ya ben Yeşimsiz ne yaparım?
Bugün istediğin kadar ağla. Yarın derse başlıyorsun. Tatilde gene ağlarsın. Barmen Bey, bize yeşil çay verin.
Tamam efendim.
Hesabı da çıkartmam, ben ödemeyeceğim. Babasını arasın. Biz zaten gidemeyiz bu halde. <laughs>
Sen buralara gelir miydin ya?
Aradım seni ama telefonun kapalıydı. Ben de sevgilimi gidip okulundan alayım dedim. Fena mı yapmışım yani?
Sınavda kapatmıştım, açmayı unutmuşum. Mehmet, bugün yalnız kalmak istediğimi söylemiştim. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Aile mevzuları yordu beni. Lütfen anla.
İkimiz için de çok önemli bir şey oldu ama.
Ne olmuş olabilir ki? Yeni planların mı var bizim için gene?
Hayır, daha önemli bir şey. Bugün annem gidip annenden özür dilemiş.
İnanmıyorum.
Annem en sonunda çark etmiş. Ve sabah babamla birlikte gidip annenle tanışmışlar. Affedilmiş. Hatta araları da kıyakmış ha. Harika. Değil mi? Şimdi tanıştırma derdi de kalmadı.
Evet. Çok iyi olmuş kanka.
Hiç sevinmedin Derya.
Mehmet, bazı şeyler yapılmadan önce düşünülmelidir. Bu tarz şeyler bizim gibiler de sizinkiler gibi çabucak kapanmıyor. Önce yap, sonra telafi etmek için satın al modeli.
Ne demek bu şimdi? Bana tavrın niye? Beni de mi hala bir burjuva olarak görüyorsun? Ayrıca bir insan gelip özür diliyorsa affetmek büyüklük değil midir?
Asıl büyüklük bir hareket yapmadan önce etrafındakilere zarar verip vermediğini düşünmektir. Ama sizin paranız var ya, sonradan düşünme lüksünüz de var. Kır kafasını sonra git özür dile.
Abartıyorsun Derya.
Sonuç olarak senin annen benim annemi aşağıladı ve kalbini kırdı. Bir insan yılan gibi iki günde derisini atıp yenisini giyemez ki.
Ama anlamıyorum ya.
Tamam tamam yavaş. İdil koş.
Aa, ne olmuş bunlara?
Gördüğün gibi keyifleri yerinde. <laughs>
Hesabı verdim, iyi olurum.
Veremedim anne. Hesabı ödemem için bankadan kredi çekmem gerekecek. <laughs> Arabayı rehin bıraktım. <laughs>
İyi espri.
Kaç para tuttu bu hesap?
Anne inanamıyorum sana. Niye içirdin bunu bu kadar?
Esas soru, siz niye bu kadar içtiniz anne?
Tam 7. Tam 7 saattir içiyoruz.
Kafa getireyim mi abi?
Bu iş buraya kadar. Ne aşk acısı ne bir şey. Halletti kadın. <laughs> Bu standart genç hali. Depresyon falan hak getire.
Oh, oh.
İyi misin oğlum?
Süper. <laughs> Süperim babacığım.
Peki bu kaç? He?
Yeşim.
Hadi yürü yürü.